Ziya Gökalp bin sekiz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yirmi dört. Asıl adı Mehmet Ziya Gökalp olan yazar, yirmi üç Mart bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde Diyarbakır'da doğdu. Babası yerel bir gazetede çalışan Gökalp, İslam hukukuna vakıf olan amcasından geleneksel İslam ilimlerini öğrendi. Eğitimine Diyarbakır'da başladı. bin sekiz yüz doksan beşte İstanbul'a gitti ve Baytar Mektebi'ne kaydını yaptırdı. Jön Türklerden etkilendi. İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldı. Muhalif olan Ziya Gökalp, katıldığı eylemler sebebiyle bin sekiz yüz doksan sekiz yılında tutuklandı, bir yıl cezaevinde kaldı. Serbest bırakıldıktan sonra sürüldüğü Diyarbakır'da bin dokuz yüz sekize kadar küçük memuriyetler yaptı. bin dokuz yüz on yılında kurulmasında öncülük ettiği İttihat Terakki İdadisi'nde sosyoloji dersleri verdi. Bir yandan da Genç Kalemler dergisini çıkardı. Diyarbakır Ergani'den Meclis-i Mebusan'a seçildi, İstanbul'a taşındı. Türk Ocağı'nın kurucuları arasında yer aldı. Derneğin yayın organı Türk Yurdu başta olmak üzere Halka Doğru, İslam Mecmuası, Milli Tetebbular Mecmuası, İktisadiyat Mecmuası, İçtimaiyat Mecmuası ve Yeni Mecmua'da yazılar yazdı. Bir yandan da Darülfünun Osmaniye'de, İstanbul Üniversitesi'nde sosyoloji dersleri verdi. Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı Devleti'nin kaybetmesinin ardından bütün görevlerinden alındı. İngilizler tarafından bin dokuz yüz on dokuzda Malta Adası'na sürgüne gönderildi. İki yıllık sürgün dönemi sonrası Diyarbakır'da Küçük Mecmua'yı çıkardı. bin dokuz yüz yirmi üçte gittiği Ankara'da Maarif Vekaleti Telif ve Tercüme Heyeti Başkanlığı'na atandı. Aynı yıl ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Diyarbakır Milletvekili olarak girdi. Kısa süren bir hastalığın sonrasında yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte kırk sekiz yaşında İstanbul'da vefat etti. Kabri Divan Yolu Sultan ikinci. Mahmut Türbesi'nin haziresindedir. Vefatının yüz birinci yılında kendisine rahmet diliyoruz. Eserleri Kızıl Elma, Türkleşmek, İslamlaşmak, Muasırlaşmak, Yeni Hayat, Altın Işık, Türk Töresi, Doğru Yol, Türkçülüğün Esasları, Türk Medeniyeti Tarihi.